Aleyküm selam gençler.
Lan ne, daha başlamadı ha. Başlamış ya.
Aleyküm selam gençler.
Arkadaşlar <laughs> şey devam ediyordu. Ben yanlışlıkla çıktım şeyde. O yüzden geri giriyoruz.
Yanlışlık mı?
Evet, yanlışlıkla çıktım. Hayır, hayır.
Bilerek yapıyorsun.
Dünyadan çıktım yanlışlıkla. Tamam arkadaşlar, girdim.
Öykü bende bug oldu. Öykü bende bug oldu.
Ne oldu?
Ben bunları çoktan yeni eve götürmüştüm.
Bana da öyle oldu. Neyse. Elmas alamadık. Tekrar deneyelim. Biz bunu alana kadar siz de beğenip abone olmayı unutmayın. Ben videoyu durduruyorum. Arkadaşlar aldım. Zeynep aldım.
İyi tebrikler.
Ne yapacağız şimdi?
Şimdi dolabı düzenlemeye başla.
Parayı alayım mı?
Al.
Hadi alalım o zaman.
Tabi alabiliyorsan.
Allah'ım kutu. Kutu yine elimden düştü. Allah'ım deli kutu. Seni sevmiyorum ha. Haberin olsun kutu. Kutu seni sevmiyorum. Kutu kutu. Kötü kutu seni. Ya gel şunun eline. Durun ben durduruyorum. Parayı alıyorum, tamam mı? Arkadaşlar altını kazanalım şimdi. Şu altını tabii alabilirsem. İnşallah alırım. Aa, oyuncak aldım ya. Neyse bu da işime yarar. Bunu da atayım. Tekrar. Altını almaya devam ediyoruz. Şu oyuncağı da istiyorum ama. Geldi, gelmeyecek muhtemelen. Gelmedi bir şey. Ya o parayı istiyorum. Hadi. Ya marshmallow aldı, alamamış. Onu bile alamadım. Allah'ım ya. Şu en
Öykücüğüm, bence bu kadarı yeter.
Tamam, paraya gerek yok. Tamam, dolabımızı düzenlemeye gidiyoruz. Dolabımızı nereye yapacağız?
Benim yaptığım yere yapabilirsin.
Orası neresi?
Yeni açılan çok güzel kıyafetlerin olduğu dükkan. Kıyafet yok, pardon.
Tamam buldum galiba.
Zeynep, sen kaçta yatıyorsun?
Annem bir şey demediğine göre şu anda uyanık kalabilirim.
Aa arkadaşlar, ben şuradaki şeyleri de alayım. Tamam ben dolabı düzenleyeceğim. Buradaki şeyler göstereceğim dolabı da. Arkadaşlar elmas dolabım böyle oldu. Bunları atmak zorunda kaldım. Neyse. Şimdi arkadaşlar bunları kaldıracağım maalesef ki. Üzgünüm yataklar. Sizi çok seviyordum ama. Arkadaşlar şurası para dolabı.
Tamam, kıyafet.
Şunları böyle arkadaşlar. Ne yapacağım? Arkadaşlar benden bu kadar. Ben bu kadar yapabildim. Sonra dolap videosu da çekeriz. Ben bunları evime düzenleyeceğim. Zeynep görüşürüz diyelim mi? Başka bir şey yapalım mı?
Yapalım.
Tamam. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.